Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletine bağlı Orlando kentinde 2 yaşında bir çocuğu timsah kaptı. Tatil merkezi Disney Parkı'na giden ailenin çocuğu göl kenarında oynarken timsahın saldırısına uğradı. Baba suya girerek dehşet veren olayı engellemeye çalıştı ancak başarısız oldu.
The father entered the water and tried to
Baba suya girdi ve oğlunu geri almaya çalıştı. Ancak başarılı olamadı.
grab the child.
Annenin de suya girerek aynı şeyi yapmaya çalıştığı söyleniyor.
Was not successful in doing so. At some point, I'm told that the mother also may have entered the water.
Yani aile çocuklarını kurtarmak için elinden geleni yapmaya çalıştı.
So the parents diligently tried to get the child.
Bölgede arama kurtarma çalışmaları başlatıldı ancak timsahın ve çocuğun izine rastlanmadı. Florida ülkede en çok timsahın bulunduğu eyalet olarak biliniyor.